Bir masaldı aşkımız. Bir türlü sonunun nasıl bittiğini duyamadım. Yarım kalıyor hikayeler ya da biz uyuyoruz. Duymuyoruz son cümlelerini annemizin. Ya da mutsuz sonları sevmiyoruz. Numara mıydı uykularımız hep? Küçük müydü kalbimizin kan damlacıkları o kadar? Kandırılmak kolay mıydı bu kadar? Ya da sevginin yok olduğu bu dünyada yaşamak mı zor? İmkansızlıkları duymamak, yaşamamak için kaçmak mıydı uykularımız? Biz de imkansızı mı yaşıyoruz? Korktuğumuz için yarım mı kalacak mücadelemiz? Bir masal gibi başladı. Mutluydum, korkmuyordum, huzurluydum. Ne olursa olsun diyordum sevdiğim. Hayal kuruyordum hep. Sadece bir duvak ve masum bir öpücük. Bebek özlemiyle yanan bir yuva. Sevdiğin yemeklerin piştiği bir ocakta hayalim. Masal mı olur şimdi hayallerim? Yine anlatır mı annem geceleri? Sonunu bilmek, dinlemek istemediğim bir masalı. Bir türlü nokta koyamadığım hayaller. Aşkım, sevgim, noktasız hayallerimdesin şimdi. Ölüm gelene kadar. Yüreğimdesin, damarlarımdaki son damla kan çekilene kadar. Şimdi bana gel desen, dön masalımıza, dönmez miyim yarim? O zaman yarım bırakır mıyım bedenimi? Yarım bırakır mıyım hayallerimi? Tutarım ellerini, ibreti alem için bakarım sıcacık gözlerine. O zaman kıskanırlar bizi. Deliler gibi koşup gülerdik sahillerde. Çocuklar gibi korktuğumda geceleri sarılıp sıkıca bırakmazdım seni. Bir serçe gibi sığınırdım kollarına. Sabahları sessizce kalkıp kahvaltı hazırlardım sana. Sonra yanına gelirdim. Yavaşça yanağından öper, kahvaltın hazır bir tanem derdim. Sevinir miydin ellerimle hazırladığım kahvaltını yerken, çayını yudumlarken? Ben seni izlerdim. Her anını. Kızardın, sinirlenirdin ama yine seni sakinleştirirdim. Hayal işte. Nokta koyamıyorum hayallerime. Duymak istemiyorum. İnanmak istemiyorum aşkımızın son bulduğunu.